وَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Allah insanı sınar da ona ikramda bulunur, ona nimetler verirse der ki Rabbi ekramen, Allah beni üstün tutuyor. Bana veriyor çünkü ben üstünüm. Bana veriyor çünkü beni beğeniyor. Allah'ın kendisine verdiği nimetleri kendi bulunduğu istikametin, kendi bulunduğu yaşam tarzının, kendi bulunduğu durumun Allah katındaki geçerliliğine yorar bunu. Kafirler hep böyle yaptılar. Dediler ki bak bizim durumumuza, bir de sizin halinize bakın. Allah bize veriyor. Demek ki bizi beğeniyor. İnsan Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği rahmeti bulunduğu durumun iyiliğine yormada bir standart tepkisi vardır. Halbuki bu doğru bir muhakeme değildir. Öyle olsaydı Cenab-ı Hak diyor ki وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. Geçmişe bakın, nice helak ettiğimiz toplulukların hepsi sizden daha iyi görüntüde, sizden daha iyi güçte, sizden daha iyi zenginlikteydiler. Allah gene Allah'ın çoğu helak ettiği kavimlerin hepsi iyi durumdaydılar. En şımarık olduğu anlarında biz onları yakalayıp helak ettik diye ayet-i kerimenin birinde hatta izâ ferihu bimâ utu akhadnâhum bagteten. Demek ki Allah'ın kuluna verdiği rahmeti kulun bunu kendisine yorması, üstünlüğüne, iyiliğine yorması yanlış bir şeydir. Bu da standart bir tepkimiz, standart bir refleksimiz.